Evet arkadaşlar, bu hafta sizinle yine güzel bir deney yapacağız. Peki ne yapacağız? Bir mendilim var ve ben onun rengini sürekli değiştiriyor olacağım. Abi bana bir mendil. Bu mu yani şimdi? Bu mu ya? Biz... Ne yaptın sen şimdi? Ha? Mendil kapmaca mı oynuyoruz biz?
Ben
Bu ne?
şey hızını kesmeyeyim diye şey yaptım. Çok iyi girdin çünkü.
Hızını kesmeyeyim diye çok hızlı bir şekilde atayım mı dedim. Teşekkür ederim ya. Gerçekten müthiş bir ekip var arkadaşlar. Bana çok yardımcı oluyorlar. Sağ ol abi, teşekkür ederim. Evet, bugünkü mendilim bu. Peki ben bu mendili ne renge çevireceğim? Sonra da ne renkten ne renge tekrar çevireceğim. Malzemeler: Kobalt klorür hegzahidrat, pamuklu kumaş mendil, cam kase, su, fön makinesi, buharlı ütü. Evet, ilk iş olarak kobalt klorürü bu cam kasenin içerisine dökeceğim arkadaşlar. Kobalt klorür, kobalt ve klorun inorganik bir bileşiği. Ve rengi de gördüğünüz gibi muhteşem bir pembe. Ben de o yüzden bugün pembe gömlek giydim. Aslında tamamen tesadüf, öyle bir şey yok. Şimdi bunu ne yapıyorum? Cam kasenin içerisine döküyorum arkadaşlar. Tak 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 tak. Güzel. Üzerine su ekleyeceğim ve kobalt klorürü suyun içerisinde çözeceğim. Şöyle bir miktar su ekliyorum. Kobalt klorür çok tatlı bir pembe falan dedim ama sağlığa etkileri sıkıntılı. O yüzden deneyi evde denemiyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi biraz karıştırarak çözünmeyi hızlandırıyorum. Kobalt klorür çözeltimi şöyle biraz daha su ekleyelim. Bir çözelti elde edelim. Evet. Çözeltimi hazırladım. Şimdi hop ne yapıyorum? Mendilimi içerisine atıyorum arkadaşlar. Pamuklu bir mendil olduğundan zaten direkt çekiyor olacak. Şöyle atayım. Çok güzel bir renk oldu. Şöyle iyice emdi. Ve tabii ki bu bir sürpriz değil. Mendilin rengini değiştireceğim dedim ama yani bu mendilin renginin pembeye dönmesi şu anda sürpriz değil. Asıl sürpriz birazdan geliyor. Şimdi şunun suyunu şöyle biraz fazladan olan suyunu sıkıyorum.
Cap biri, cap biri, cap biri, cap biri, cap biri, cap biri, cap biri ne demekse. Evet. Gördüğünüz gibi beyaz mendil pembeye döndü. Mendilimi pembeye çevirdim. Abi fön makinesini rica edelim. Ya da neyse sen verme fön makinesini. Kafama falan atarsın. Şuradan sen ver abi sağ ol. Mendili böyle yatırdık. Fön makinesiyle bir kurutma işlemi gerçekleştiriyorum. Woo! Arkadaşlar bakın. Çok güzel olmadı mı?
Çok güzel oldu.
Arkadaşlar bakın. Mendilim maviye döndü. Bu kenarları pembe bıraktım bilerek. Böyle bir kontrast yakalayalım diye. Nasıl oldu? Güzel oldu mu? He? İşte bakın. Yok.
Desen yaptım resmen.
Aynen öyle. Harika oldu. Ne oldu da böyle oldu? Fön makinesini tuttum ve aa, pembe mendil bir anda mavi oldu. Siz şimdi evde bir pembe mendile fön makinesi tutsanız maviye döner mi? Hayır, dönmez. Çünkü burada farklı bir olay var. Burada döndü, evet. Neden? Çünkü burada kobalt klorür karışımı vardı bu mendilin içerisinde. Acaba bunu tekrardan pembeye dönüştürebilir miyim diye kendi kendime sorsam. Nasıl yaparım bunu? Tekrardan işin içine su katmam lazım, öyle değil mi? Üzerine su mu döksem ya da su buharıyla bunu biraz nemlendirsem mi? Evet. İlk aklıma gelen su buharı kaynağı da ütü. Ütüyü alayım. Ben alırım, ben alırım, ben alırım. Teşekkürler. Evet, şimdi ütüyle üzerine su buharı gönderiyorum. Bakalım ne olacak? Arkadaşlar bakın ufak ufak açılmalar başladı. Görüyor musunuz? Bakın şurada, şurada. Hatta etkisini şöyle göstereyim. Bakın su. Huu. Suyu attığım anda renk nasıl da pembeye döndü.
Şimdi mavi yap o zaman.
Tekrar mavi mi? <laughs>
Döngü.
Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi tekrardan ne oldu? Pembeye geri döndü. Bunu tamamen böyle iyice buhar, iyice böyle ıslatsak, üzerine su döksek, yani suya tekrar kavuştursak ne olacak? Komple tekrardan pembe rengine geri dönecekti. Sulu ortamda çözdüğümüz kobalt klorür hegzahidrat kimyasalı aslında bahsettiğimiz sulu kobalt olduğu için mendilimiz emdiğinde pembe renkliydi. Daha sonra biz bu fön makinesini üzerine tuttuğumuz zaman aslında sadece mendili değil kristali de sudan kurtardı ve tekrardan kobalt klorür elde etmiş olduk. Mavi renge dönmüş olduk. Sonra da ütüdeki su buharı sayesinde mendili tekrardan nemlendirdik ve kristal yapısına tekrardan su katmış olduk. Böylece mavi rengi baştaki pembe rengine çevirmiş olduk arkadaşlar. Hadi bir bilgi daha gelsin o zaman. Kobalt klorür hegzahidratın kristal yapısını da gösterelim. Her kobalt molekülü altı tane su molekülünü çevresinde barındırabiliyor. Sulu ve susuz hallerinin kristal yapıları da şöyle. Soldaki susuz yapısı, sağdaki sulu. Nasıl değişmişler değil mi? Susuz yapı daha sıkı bir yapıya sahipken sulu yapı daha gevşek görünüyor. Yani aslında kobalt neme tepki olarak renk değiştiriyor diyebiliriz. Ve bu özelliği sayesinde de nem tayin etmede kullanılıyor. Nemden ne çekiyoruz değil mi ya? Havalar ısındığı zaman hani o klasik bir laf vardır ya, sıcak değildi nem, çok nem. Nem var, nem nem. Nem.
Nemin olmadığı yer yok, her yerde var.
Yapış yapış oldum. Ama işte nemin belli bir oranı var abi. yüzde kırkın altında veya yüzde altmışın üstünde olduğu zaman sıkıntı. Her şeyin kararında olması lazım. Yani mesela hava yüzde doksan nemli diyorlar. O tam yağmur habercisi. Nem. Bir de bizim vücudumuz neden peki böyle yapış yapış oluyor aşırı nemde? Çünkü normalde arkadaşlar biz hissetmesek bile özellikle rüzgarlı havalarda dikkat edin, biraz rüzgarda durun, çok susarsınız. Çünkü vücut aslında devamlı kendini nemli tutuyor. Yani kuru ciltler, nemli ciltler vesaire dediğimiz bir muhabbet var ya. Aslında devamlı bir gözenek üzerinde ufak ufak terlemeler oluyor. Vücut kendini ıslak tutabilmek için. Rüzgarlı havalarda bu nem, yani vücudun ıslaklığı daha doğrusu uçup gidiyor. Bu da cildin kurumasına sebep oluyor. Peki nemli havalarda ne oluyor? İşte o aşırı nemden dolayı vücut ne yapıyor? Kendini kurutamıyor. Kurutamayınca ne oluyor? Hararet oluyor, sıcaklık oluyor. O baskı, o işte ağırlık hissi buradan kaynaklanıyor. Çünkü bir nevi vücudun soğutma sistemi kapanmış oluyor aşırı nemde. O yüzden nem sıkıntı.
Nem kaldı.
Peki çay çay için diyorlar çok nemde.
Şimdi aşırı sıcak havada sen çay içiyorsun ya. Şimdi çay içtiğin zaman ne oluyor? O sıcağın üzerine bir de çay içiyorsun. Vücut ekstra terliyor. Artık o ekstra ter uçup gidiyor. Sen de böyle ferahladım zannediyorsun. Yani bence ondan kaynaklı.
Ha. Overdose inip aşağı terliyorsun.
Aynen ya, vücudu o kadar sıcak yapıyorsun ki dışarıdaki o sıcaklık seni artık etkilemez hale geliyor. Sen zannediyorsun ki şey, e, aa ben rahatladım zannediyorum, hararetim gitti zannediyorsun. Öyle bir şey yok yani. Evet, yüksek nem tabii ki sadece insan sağlığını tehdit etmiyor. Bunun yanında endüstriyel alanlarda, işte sanat eserlerinde, biliyorsunuz bazı sanat eserleri böyle fanusların içerisinde havadan arındırılmış bir şekilde tutuluyor. Çünkü bu nem akar ve küf oluşumlarına sebep olabiliyor. O yüzden aşırı nemli ortamlardan birçok aleti, müzik aletleri mesela, elektronik aletler vesaire, bunları uzak tutuyor olmak lazım. Çünkü oksitlenmelere, paslanmalara sebep olabilir. Peki nem ölçülebiliyor mu? Tabii ki ölçülebiliyor arkadaşlar. Şöyle bakın, elimde görmüş olduğunuz bu cihaz, hatta şöyle elimde tutmayayım çünkü değerler değişebilir. Hem oda sıcaklığını hem de odadaki nem oranını ölçmemizi sağlıyor. Şu anda bakın oda sıcaklığı yirmi beş nokta üç dereceymiş. Bağıl nem oranı da elli beş nokta sekiz yedi, elli altı. Yani aslında güzel bir nem oranı var odanın içerisinde. Ortamdaki nem oranını ölçmek için kullanılan bir diğer alet de higrometre arkadaşlar. Bu higrometre ortamdaki nem oranına göre renk değiştiren bir alet. Peki bu size tanıdık geldi mi? Evet. Az önce yaptığımız deney tam olarak da basit bir higrometre aslına bakarsanız. Ne oldu? Nem oranını değiştirdik. Önce kuruttuk, sonra tekrar nemlendirdik ve renk değiştirdi. Evet, tam da düşündüğünüz gibi higrometrenin de sensörlerinde kobalt bileşikleri kullanılıyor arkadaşlar. Peki tarihte ilk, tarihte ilk higrometre, daha doğrusu nem ölçmek kimin aklına gelmiş? Evet, değişik bir isim söyleyeceğim şimdi. Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci'yi ünlü Mona Lisa tablosundan tanıyoruz. Peki kendisi sadece bir ressam mıydı? Hayır. Kendisi bir bilim insanıydı aynı zamanda. Heykeltıraştı, mühendisti, mimardı, anatomiyle inanılmaz derecede ilgiliydi. Ve belki de bugünün helikopterlerini, insanların uçmalarını sağlayan o müthiş cihazların temellerini Leonardo da Vinci atmıştı. Evet, kendisinin insanların uçmasını sağlayacağını düşündüğü bir cihaz çizimi de var. Bu cihazın adı ornitopter, yani uçan makina. Belki de dediğim gibi helikopterlerin Çıkış noktası buradan geldi. Floransa'yı denize bağlamak için Arnon Nehri'ne bir kanal bile tasarlamış. Öyle bir insan. Bugün gerçekten bu tarz insanlar, yani bilimin ve sanatın içinde aynı anda dört beş tane dalla ilgilenen insan sayısı oldukça az arkadaşlar. İşte bu yüzden o insanların eserleri bugün dahi konuşuluyor ve bizi hala düşündürüyor. Leonardo da Vinci higrometreyi de düşünmüş, nem ölçeri de düşünmüş arkadaşlar. Fakat onun geliştirdiği bu higrometre daha sonraları bin yedi yüz seksen üçte Horace Benedict tarafından daha da geliştirilmiş ve ilk nem ölçer yapılmış ve çok enteresan. İnsan saçı kullanılarak yapılmış. İnsan saçı. Evet. Peki neymiş bu insan saçının higrometre içerisindeki durumu? Şu arkadaşlar, nemli ortamda saçlar uzuyor. Nemsiz ortamda saçlar kısa kalıyor. Demek ki sen bayağı bir nemli ortam.
Çok kuru ortamda kalmışım ben o yüzden.
Sen çok kuru ortamda, o yüzden gitmiş saçlar. O zaman bir soru geliyor. Mendilimizin renginin değişmesinin sebebi aşağıdakilerden hangisidir? A. Sıcaklık, B. Nem oranı. Evet, bu haftada nem konusunu inceledik. Mendilimiz nasıl renk değiştirdi onu gördük. Leonardo da Vinci'den girdik. Horace Benedict'ten çıktık. Higrometre dedik, saçlar dedik, uzunluklar, kısalıklar dedik ve yeni bir sürü şey öğrendik arkadaşlar. Haftaya da yepyeni bir konuda görüşmek üzere. Bilimle kalın, hoşça kalın. Evet, bilgi güç dedik arkadaşlar. İnsan bilmediği şeyden korkar. Bak o piramitler var ya mesela. Şimdi geçen gün belgeseli, hep de piramit örneği veriyorum. O belgeselde mesela izledim. Aslında o kadar da şey değil yani. Bugün yapılır yani, anladın mı? Şey diye konuşuyorlar ya, neden hala yapamıyorlar falan. Yapın. Gerek yok çünkü ya. Ne yapacağım piramit? <laughs>